Hi guys millet. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam. Ay Creeper. Creeper geliyor geliyor. Kapıyı kapattım. Arkadaşlar şimdi kapıdan çıktığım o Creeper patlayacak. O yüzden duvardan çıkacağım. Dışarıda mıyım? Evet dışarıdayım. Neredesin lan? Sen beni burada mı bekliyorsun? Dur patlama. Dur patlama. Patlama sakın patlama. Bir daha bunu. Yuhu barut çıktı barut. Burada büyümüş mü buğdaylarım? Büyümüş mü? Herhalde büyümemiş. Büyüdünüz mü? Büyüdünüz. Yok büyümemişler. Arkadaşlar bizim demirimiz var mıydı? Evet kovamız vardı arkadaşlar, unutmuşuz. Ay kovayı oraya attım. Hemen kovamızı alalım arkadaşlar. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. Ee, samanlar büyüsün. Kemik var mı ki evde? Hızlı büyüsünler. Ben çiftlik yapmayı düşünüyorum. Ya da gerek yok ya. Acaba havuz mu yapsak arkadaşlar? Evet havuz yapalım. Tahtalardan yapacağım. Cam Cam da koyarım yanlara. Pişsin bunlar. Arkadaşlar şimdi ee, şey arayalım biraz, koyun eti. Yok varmış. Ağaç. Ağaç da var. E, niye yavaşladık? Böyle koyun var. Koyunu keselim yine de bir yünü ihtiyacımıza gelir. Belki işe yarar. Aa, tabela yapabiliriz yine bir tane daha. Yünümüz oldu yani. Ee, yünleri böyle tabela olarak kullanıyorum arkadaşlar. Diyelim yatak yaptım. Onlar direkt yün yapıyor. Ee, tabela yapıyorum. Bakalım çubuk var mı? Aa, çubuk diyorum, sopa. sekiz tane. Evet. Yaptık. Nereye? Bunu da buraya koyalım. Aa aynı oldu. Hayır aynı olmasını istemiyorum. Aynı olmaz. Farklı. Oo bu kocaman. Evet bu olsun. Bu olsun. Yeni tablomuz arkadaşlar. Karşınızda yeni tablomuz. Kumlarımız pişti mi? Böyle ondan tamamladıysa yeterli herhalde. Ama bize kürek lazım. Bu küreği herhalde kırılır yaparız. Arkaya mı yapsak acaba? Creeper. Suyun içinde patlasan da olur. Ee, şurayı yapalım diye düşünüyorum. Bakın şuraya. Ee, bence ben ilk önce böyle odunlarla böyle bir şöyle bunu kıralım.
Bu boyut iyi mi? Hem yağmur da yağar, havuzumuz, havuzumuz da dolar. Hemen şöyle. Havuzu büyük yapmayacağım. Şu boyut yeter diye düşünüyorum. Evet yeter. Şu çimenleri de alalım. Hemen kazalım. Ay dur, bir şey unuttuk arkadaşlar. Ne unuttuk? Biraz daha tahta lazım. Biraz daha. Evet, biraz daha tahta lazım arkadaşlar. Bir de şey lazım. Ay bir de ne lazımdı? Durun, unuttum ya. Hatırlarım şimdi. Dur oraya bir bakayım. Hatırlarım. Neydi, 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 neydi? Hatırlamıyorum. O zaman odun kazalım. Baltamız tahta. Çünkü bir kırıldı. Ve ben yapmadım. Beyaz odun lazım. Yağmur da yağıyor ya. Evet, orada beyaz odun var. Herhalde bir tane ağaç yeter. Ya da iki tane. Ya da üç dört. Bilmiyorum ya, iki tane yeter yani. Bir sürü ağaç vardı, ben iki tane alacağım. Şuraya doğru bir geleyim. Dur şu tavuğu da öldürelim. Hemen bu ağacı da kazıyoruz. Havuz güzel duracak ya. Arkadaşlar böyle evimizi daha büyük falan yaptığımız... Ay yumurta. Bakalım ne çıkacak. Düşüyor. Neden? Tavuk çıksaydı. Ona tohum verirdim. Ve onu evime alırdım. Ve çiftlik yapana kadar orada tutardım. Hayallerim buydu. Niye olmadı? Neyse. Böyle hemen kazalım. Havuzun bu boyutu yeter bence. <gasps> Arkadaşlar ne yapacağımı hatırladım. Merdiven yapacağım. Ama nasıl bir merdiven yapsam? Böyle düz merdiven mi yoksa çatı gibi mi? Çatı. Hani arkadaşlar çatıya tuğla koyuyoruz ya. Dur göstereceğim size şimdi. Şuraya da bir kazayım. Fazla kazdım.
Hemen şuradan şu altı. Göz Burada gösteremiyor herhalde envanterde. Bir tane daha fazla kastım. Neredeyse altmış dört tane var yani bizde toprak. Ya niye fazla? Yine. Arkadaşlar bilerek yapmıyorum, yanlışlıkla oluyor. Ay oraya niye koydum ben? Acaba biraz daha mı kastım? Evet böyle. Arkadaşlar ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Maalesef odun yetmedi. Şuraya böyle bir yer yapıyorum da. Böyle. Biraz daha odun lazım. Arkadaşlar size ilk önce ne yapacağımı göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şundan yapsam diye düşünüyorum. Kuş ağacı merdivenler. Yoksa şu merdivenler. Hani böyle bundan yapıyoruz. Dur göstereceğim onu da. Bir ağaç kazmamız lazım. Ağaç kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar gece oldu ya. O yüzden uyuyorum. iki üç tane ağaç kazdık yani. Kazma da kırıldı. Bayağı bir toprağımız oldu he. Ay ağacı attım yanlışlıkla. Değerli bu ağaç arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl bir merdiven yapacağıma karar verdim. Göstereyim. Evet bundan yapacağım. Birazcık fazladan yaptım olsun. Bundan yapacağım. Bu güzel bence ya. Hemen koyalım. Arkadaşlar böyle koyduk. Diğerini de yanlışlıkla buraya koyduk ya. Olsun. Hemen kırdık. Buradan odunları hemen koca koyalım. Arkadaşlar bayağı bir bu odun yetti. Hadi yetsin. Hadi yetti. Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti mi? Yetti. Evet. Arkadaşlar odun ay, ay, ay. Su koyarsa kırılır mı o merdiven ya? İnşallah kırılmaz, bir deneyelim. Bence kırılacak ama bir denemekten zarar gelmez. Ay. Yok kırılmadı. Ay düştüm.
Havuz harika oldu arkadaşlar. Yüzerim he. Bitirdiğimde yüzeceğim. Arkadaşlar bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, havuzu bitirdim. Bir de atlayalım mı? Dur şöyle bir şey yapacağım. Oy. Atladım arkadaşlar. Çok güzel. Havuzu iyi ki yaptık. Kıralım bunları. Şu an odun yüz yok. Merdiven de yetmez. O yüzden kırdım. Arkadaşlar böyle havuz da yaptık. Hemen yüzelim böyle. Atladık bari yüzelim. Ve küçük bir havuz oldu. Yine de güzel ama. Buradan küçük gözüküyor. Ama içi kocaman. Hemen şuradan bunu yiyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Sonra görüşürüz. Ve bay bay.